Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 10 Mayıs haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Terazi burcuyla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, terazi olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım Terazi burcunda bu hafta günlük döngülerde neler var? Arkadaşlar sizler bu hafta böyle biraz geçmişe, anılara dönük olacak olarak görünüyorsunuz. Yani böyle bir geçmişi düşüneceksiniz. Artısıyla, eksisiyle böyle bir geçmişi analiz edeceksiniz diyebilirim sizlere. Tabii ki kırgın olduğunuz taraflar olacak. Aynı zamanda o düşünce yoğunluğunun içerisinde kendi duygularınızda, kızgın olduğunuz anılarınızda olacak, hayal kırıklığına uğradıklarınızda olacak. Acaba ben ne yaptım dediğiniz noktalarda olacak. Biraz böyle geçmişle çok ilgileneceksiniz diyebilirim sizlere. Ama umursamıyorum diyeceksiniz. Yani geçmiş geçmişte kaldı. Evet, döngüsü günümde var, aklımda, beynimde, zihnimde var ama çok da umursama taraftarı olmayacağım dediğinizde bir duygu durumu içinde olacaksınız. Bu hafta birini sevindirmek ya da biri tarafından sevinebilirsiniz. Yani böyle bir hediye aldığınız, hediye verdiğiniz bir hafta olabilir. Gerçekten ciddi anlamda sevineceğiniz, bir sürpriz yaşayacağınız bir olay, bir durumda gerçekleşecek diyebilirim sizlere. Çünkü haftanın döngüsünde böyle bir mutluluk var. Özellikle de haftanın ilk 2 gününden, 3 gününden sonrasında mutlu olacağınız bir sebep ve bir neden var. Ya da bu da tabii ki aklınızdaki kişi de olabilir, aşkla ilgili de olabilir, ailesel bir durumda olabilir. Ama size gerçekten ciddi anlamda iyi gelecek bir şey diyebilirim. Bazılarınız için de arkadaşlar hayal kırıklığına uğramanın kızgınlığıyla birisiyle aranıza bir çizgi çekebilirsiniz. Birisine arka dönebilirsiniz ya da birisine içinizden gelen, yani ben senin şu haline, şu hareketine çok kızıyorum, çok sinirleniyorum, bu durumun beni çok üzüyor dediğiniz bir noktayı açık ve net bir şekilde söyleyeceksiniz diyebilirim sizlere. Peki siz bu durumdayken aklınızdaki kişiye bir bakalım, onun gündeminde neler olacakmış. Arkadaşlar aklınızdaki kişide böyle bir mücadele var, bir mücadele gündemi var. Biraz da geri çekilmişlik ve küsmüşlük var. Bazen size bir adım atmak istiyor. Özellikle ayrı olanlar için bir barışmak, bir ayrı adım atmak istiyor. Ama bazen de bir fırsat, bir sebep, bir neden arıyor.
Ve aklınızdaki kişiye baktığım zaman aklınızdaki kişinin hem tutku durumu yüksek olacak, hem hayatına ve ilişkisine dahil olmuş olan şeytanlıkları çözmekle meşgul olacak. Yani kimin bana ne zararı oldu, kimin yüzünden ben bu hale geldim, ben bu durumları kimden sebep yaşıyorum gibi böyle bir kendi döngüsünde kendi araştırmasını yapacak diyebilirim sizlere. Size karşı bir sevgi sunumu, bir eylem gösterecek. Aynı zamanda da işle ilgili bir adım, bir başarı da elde edecek diyebilirim. Ama bir fırsat istiyor ki net bir şekilde size duygularını hissettirmek, duygularını anlatmak, size kendisini ifade etmek istiyor arkadaşlar. Ve bu durumla ilgili, bu döngüyle ilgili de bir fırsat kolluyor ve o fırsatı da bulacak diyebilirim. Peki enerjilerinize bakarsam Terazi burcunda uzaklaşma isteği var arkadaşlar. Her ne kadar ailemle mutluyum deseniz de enerjide bir de uzaklaşma isteği var sizde. Yani aslında bir uzaklaşmak, bir kafamı dinlemek, belki bir yere gitmek bana çok iyi gelecek diyeceğiniz bir enerjide olacaksınız. Yolculuk yapma isteği de fazlasıyla bu hafta içinizde hissedeceksiniz. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman ise öyle ince eleyip sık dokuyan bir enerji içerisinde olacak ki, çünkü bu döngüyü böyle yapmalıyım, ince elemeliyim, sık dokumalıyım. Ben kendimi bir şekilde ispatlayıp ya da bir şekilde aklamalıyım dediği durumlar olacak. Enerjide de bunun planlarını yapacak diyebilirim sizlere. Ve somut gelmesi gerektiğini çok iyi biliyor. Net gitmeliyim, somut gitmeliyim, sabit gitmeliyim ki karşı taraf bana bir şans daha versin. Döngünün bu yüzünün gayet de net bir şekilde farkında diyebilirim sizlere. Ve ben ne yapmalıyım kısmına geldiğim zaman arkadaşlar, ne olursa olsun bir şeylerin tohumunu ekmeniz gerekiyormuş. Aşkla, sevgiyle, her şeyle ilgili. Yani böyle bir ustalığa doğru dönüşmeniz gereken bir hafta. İçindeki ışığı gören bir kişi olmanız gerekiyormuş ve ne olursa olsun yapılacak da bir iş var ise, yapılacak da bir emek, bir döngü var ise sevgili arkadaşlar, bunu yapmanız, bunu gerçekleştirmeniz gerekiyormuş diyebilirim sizlere. Ve bakalım iş, meslek, kariyer kısmına bir göz atalım. Arkadaşlar bu hafta sizde işte özellikle hani böyle vicdanlı ol diyenler olabilir. Ya da böyle vicdanınızı sızlatan bir şey yaptıysanız onu tekrar şöyle bir baştan geçirebilirsiniz. Böyle bir birlik, bir beraberlik, bir topluluk, bir ortaklıkla ilgili ya da bir grup çalışmasıyla ilgili bir haftanız, bir gündeminiz olabilir. Ama bir bütünlük isteyeceksiniz. İş yoğunluğunda, iş döngüsünde bir bütünlük hissedeceksiniz ve o bütünlükle devam etmek isteyeceksiniz diyebilirim sizlere. Yalnız bu hafta vicdanınızla Ya siz çok muhasebe yapacaksınız işinizle, iş yerinizle ilgili. Özellikle de bir statü sahibiyseniz hani böyle yanınızdaki insanlarla, çalışanlarınızla ilgili büyük bir muhasebeniz var olarak görünüyor. Peki şimdi işaret kartı aldık. Bir tane aşk kartı alalım. Bir de melek mesajı alalım. Arkadaşlar işaret kartınız anka kuşu ve dönüşüm kartı geldi. Yani yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama sakın pes etme diyor kart. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa seni yaratana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor. Ve sevgili arkadaşlar melek mesajınız der ki bu çerubim meleği harika haberler getiriyor. Planlarında yardımcı olmak için talih kuşu gibi beklenmedik kaynaklar geliyor. Bu kaynaklar para, tavsiye veya işleri yoluna koymakla ilgili yardım olabilir. Yeni bir girişimde bulunmak, kariyer değişikliği yapmak veya kendi işini kurmak için iyi bir zaman. İmzalaman gereken önemli sözleşmeler olabilirmiş bu hafta. Eğer ki böyle bir şey varsa imza atacağınız noktalara da dikkat etmeniz gerekiyor diyebilirim sizlere. Ve güven sorununu aş diyor aşk kartınız. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunu kaynağında kabul et. Şifa gönder, olumlama olarak da aşkıma güveniyorum diyebilirmişsiniz. Aldım, kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.